Bu oyunu belki siz biliyorsunuzdur. Çoğunuz. Oyunumuz açılıyor. Başlatılıyor oyun. Açılıyor. Araba oyunu. Direksiyondan yapıyoruz arabayı arkadaşlar. Açıldı. Açıldı açılacak. Evet, ilk önce bir Toros'a başlıyoruz arkadaşlar. Evet, başlattık oyunu. Evet, bu çarpı. Oo, bu daha fazla. Şunu seçtik. Bence güzel bir araba çıkar arkadaşlar. Oy, güzel bir araba geldi. O araba güzel bir arabaymış sanırım, evet. Ah be, satıyormuşuz. Şöyle yine başladık. Fiyat. Şu daha fazla çarpı çarpı. Oy, Lamborghini.
Ben köfteleri yediniz mi oğlum siz? Ben de yedim.
Oy, yeşil yaptık arabayı. Oy, güzel bir araba. Çıkartmak istediğim araba çıktı. Tut diyorum. Bu arabanın rengini değiştirelim arkadaşlar biz. Arkadaşlar ben bu oyunu önceden oynamıştım hep. Tesla'lar kazanmıştım. Hep Tesla vardı bende. Bakın bende bayağı Tesla var. Az önce Lamborghini çıkmıştı ya. Aa, erkekle değiştirilebiliyormuş bu karakter. Bakın. Bence erkek karakter daha iyi arkadaşlar. Şöyle burada bir Toros varmış. Neredeyiz biz ama? Arabamız buradaymış. Neyse böyle daha iyi arkadaşlar.
Çay içildi ya, kahve mi yaptı?
Şöyle bir Tesla mı? Hemen Tesla dedi bu. Lamborghini. Hayır be. Bu ne ya? Satacağım ben bunu. İnşallah Lamborghini gelir arkadaşlar. Vay. Güzel bir araba gelir bence. Aga. Çok kötü bir araba geldi yine ya. Oy. Bu araba güzelmiş. Arkadaşlar bende bu arabadan var. Ama o yüzden tut. Ondan tut. Ama yine de tut diyeceğim. Evet şöyle. Hemen. Hangisi? Evet, şuna gideceğim. Şuna gideceğim. Şu çarpı diyor. Şuna gireceğim. Ah be bu araba. Bentley. Uy. Hayır, yanlışlıkla sat dedik arkadaşlar. Ama neyse. Evet. Oh. Kafa topu 2. Ay süper videosu da gelecek arkadaşlar.
Dün Huriye'ye sardım. O da çiğden hazırlamış.
Oy, çok güzel bir araba geldi sanırım.
Orucumuz da yoktu. Kahve içtim.
Oy, Formula 1.
Kahve, baklava yedim. Yardım
Formula 1. Tutalım arkadaşlar bunu. Yani bu arabayı da çok bulamayız. Tutalım. Şöyle. Eti bombası etti. Araba video. Şuna gireceğim. Şöyle aga arabasını geçtik. Uy, Ferrari. Ferrari geldi. Ve tutuyoruz. Oh.
Tepsi getirdim.
Tepsi.
Üçkağıtçılık yapmayalım. Biz üçkağıtçılık yapmayalım. Bunu alalım. Evet, şunu alalım. Yeni bir... Bu da güzel bir araba şu anda şimdilik. Hayır, bu arabayla bitiremeyiz. Kırmızı. Formula 1 çıkıp duruyor ya hep. Bir tane var ama neyse, tutalım bunu da şimdi. Yes be, arabamız değişti. Ne gelmiş? Oy be. Of. Bugatti geldi arkadaşlar. Birazcık kötü modeli ama tutalım. Bugatti'yi de tutarım. Tekerlekleri nasıl gidiyor onun? Evet, bir şöyle. Arkadaşlar şöyle, Allah, arabayı düşürdük. Şu sarı yapalım. Sarı bir yine aynı arabadan geldi. Tutalım. Evet, şöyle. Şu daha fazla. Uy. Ama tutalım. Bir dakika. Ben şu şeyi çok merak ettim. Bunun burası ne? Ne oldu be buna? Evet arkadaşlar, oyun bozuldu. Bu videonun bir videonun da sonuna gelelim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.